İyi günler değerli arkadaşlar. Bu dersimizde subject pronouns konusunu işliyoruz. Türkçesi şahıs zamirleri. Peki nedir şahıs zamirleri Türkçe'de? Ben, sen, o, biz, siz, onlar kelimelerin karşılığıdır. Ben bir öğrenciyim. Sen bir doktorsun. O bir köpek gibi cümleler kurabilmemiz için bizim bu şahıs zamirlerini kullanmaya ihtiyacımız vardır. Şimdi bunların İngilizcelerine geçelim. Ben İngilizce'de büyük I harfiyle yazılır ve I şeklinde okunur. I eşittir ben. You hem sen anlamına gelir hem de siz. Unutmayalım, you'yu hem tekil hem de çoğul özneler için kullanabiliyoruz. Yani sen derken de siz derken de you kelimesini kullanıyoruz. Erkekler için o derken he, bayanlar için o diyecek olursak she, hayvanları kastederek o diyeceğimizde it, aynı şekilde cansız maddeleri yani masa, sandalye, kapı, top gibi cansız maddeleri ifade ederken de o diyeceğimizde it diyoruz. Biz derken we, onlar demek için ise they kelimesini kullanıyoruz. Şimdi hep beraber şahıs zamirlerini tekrar edelim. I, you, he, she, it, we, you, they. Dikkat edersek hem sen demek için hem de siz demek için you kelimesini kullandık.